Arkadaşlar şimdi kaplumbağalarım var benim. İki tane. Bu kaplumbağalara yem vereceğim ben. Şu yemi şöyle gösterelim içine. Şöyle. Şuralar yem. Hatta attım buraya. Onlardan attım. Kaplumbağalarımız. Ama şimdi bir daha vereceğim. Alamıyorum ki. Al oğlum al. Al oğlum. Evet şu an yemiyorlar. Yemiyorlar. Kapatalım. Bunların suyunu değiştireceğiz. Şimdi önce biraz alayım elime. Şimdi değiştiririz. Şöyle. Durun. Durun. İşte. Peçeteyi koymak daha yararlı. Çünkü bunlar mikrop saçabiliyor sulardan. Suyundan mikrop saçabiliyor. Sonra güzelce elin alırsanız güzelce elinizi yıkayın. Yıkayın. Şöyle bunu da alayım hatta. Bu biraz yaramaz. Erkek olduğu için. Dur. Şöyle. Şimdi biz suyu değiştireceğiz. Tabii de ben onu annemin yardımıyla yapacağım. Tek başıma yapmayacağım. Anne. Şöyle alıyorum. Getir anne. Getir. Geliyorum. Yani önce şöyle sıcak suyu açıyorum. Dök anne sen. Hep döküldü zaten. Daha sıcak olmadı ama. Döküyoruz. Şöyle taşlarını tutmazsak. Evet. Sıcak. Evet şu an daha bekle. Böyle doluyor.
Yeter. Yeter. Koyuyorum. Allah. Yüzün. Evet. Bunlar yüzecekler şimdi. Nasıl yüzüyorlar? Şu var ya, şu yaramaz erkek olan hep gözü dışarıda. Kızım da hep evde böyle tısk. Erkeğin adı yaramaz. Erkeğin adı yaramaz. Kızın adı tısk. Ve bu da işte böyle yüzüyorlar kaplumbağalar. Sonra şimdi, tamam. Görüşürüz. Sonra tekrar devam edeceğiz. Değişik değişik videolar çekeceğiz. Bay bay.